Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, abone nasıl yapabileceğinizi, abone nasıl yükseltebileceğinizi söyleyeceğim. E, öncelikle Play Store'a giriyorsunuz. Buraya Usup yazıyorsunuz. Sonra şuradaki en üstteki oyunu şey uygulamayı indiriyorsunuz. Açı tık ben indirdiğim için açı tıklıyorum. Burada biraz bekledim. Heh. Buradan e, böyle böyle ilk önce böyle bir ekran çıkacak karşınıza. Buradan böyle subscribe kısmına tıklayıp sizi bir yere gönderiyor. Burada altmış saniye izleyip e, izlemenizi istiyor. E, burada altmış saniye izledikten sonra abone ol kısmına tıklayacağız. E, altmış saniye geçtikten sonra biz geliyoruz. Evet arkadaşlar, altmış saniye bitti. E, burada abone olup tıklıyoruz. Return up kısmına basıyoruz. Burada bize seksen coins vermesi lazım. Bakın üstte gözüküyor. Ee, orada göstermişimdir. Oradaki coins'e girip ee, bir coins olması lazım oradaki coins'ler. Şu an bekliyoruz. Evet, e, geldi. Bakın bir yetmiş coins'imiz var. Alttaki kapa kısmına tıklıyoruz. Bu arada hasta olduğum için sesi kötü, kötü gelebilir. Burada alttaki artı tuşuna basıyoruz. Burada video linki yapacağız. Ben önceden video linkini yaptığım için buraya video linki yapıştırmamız lazım normalde. Ben hemen şu alttaki videoya basıyorum. Burada views falan diyor. Artık kaç tane paranız varsa mesela o şeye bir, bin coins istiyor. on beşe bin beş yüz istiyor. yirmiye iki bin istiyor. Mesela en yüksek yüz oluyor. yüze yüz bin istiyor yani. Her on şeye e, on bin istiyor. Şimdi burada e, her şeyi yaptıysak done kısmına basıyoruz. Accept diyoruz. Bakın arkadaşlar. Burada sıfır on subs yazıyor. Bu onda on olduğu zaman geleceğiz. Ee, burada on on olduğu zaman YouTube hesabımıza gidiyoruz. Ben mesela şu an gir, giriyorum. Ha, bir de arkadaşlar önceden girdiğiniz şeyleri buradan abonelikten çıkabilirsiniz. İsterseniz, isterseniz çıkmazsanız hiçbir sıkıntı olmuyor. Bu videoyu hani bağlantı kopyalama şeyini de gösterebiliriz gelmişken.
Bakın, paylaş kısmına tıklıyorsunuz. Bağlantıyı kopyala dediğimizde kopyalamış oluyor. Ee, yani bu video tutarsa, yani severseniz videoyu, yarın bir tane daha abone şey gelecek. Onda daha iyi bir şey var. Ee, görüş.